Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Uzun zaman sonra ben de yeni giriyorum. Uzun zaman sonra benim hesabım var yani. Kötü olsa da biraz var. Bakın. Böyle 11 seviye hiper şarjlı Fang'im var, Surge'üm var. Ben bu bölüm yani bu bölüm Fang kasacağım. Zaten Fang sesini. Başta Ahtapot Fang'im var ama ben bunu kullanmayı istiyorum. Arkadaşlar bir dakika, oyun müziğini. Tamam, artık benim sesim daha net geliyordur. Çünkü ben bile benim sesimi duymuyordum. Ve ilk maça başlıyorum. Savaşın arısı. Edgar, Frank, bizdekiler bunlar. Bir tek Edgar onlarda. Ya hiç hasar veremedim. Neyse. Onlar bakıma falan. Of. Yenileceğiz gibi duruyor. Oo, o tarafta bir kargaşa var. Onlar gitsin, ben buradan ateş edeceğim. Fang olduğu için yakından daha iyi nişan alıyorum. O yüzden. Yani daha fazla hasar veriyorum. Daha iyi nişan almıyorum. Ya. Oha oha, onlar kötü gidiyor. Oğlum nasıl hasar yiyoruz? Nasıl patlattılar onu? Hayır ya. Mesela ben bu maçtan sıksam mı, ne yapsam? Bu maç bug'lı. Ya bug'lı değil de benim pingim çok yüksek. Ya.
Of. Çok güzel. Ya of ya. Tamam, onlar da kessin artık, bitsin ya. Yeni maça geçeceğim hızlıca. Tamam. Edgar alıp savaş arenası da oynayabilirim. Yoksa buradan hesaplaşma da oynayabilirim. Ben hesaplaşma oynayacağım. Hesaplaşmada sadece yüke dikkat edeceksin. Başka hiçbir şey, başka bir şey değil. Finale kaldığımda nasıl izliyorum, izleyin.
A worthy adversary.
Oo. Aa, Colette, Colette, Colette. Çekil sıkıntılı. Şimdi sen kes.
Golden.
Aha. Orada. Uf. Son anda ultiyle kurtuldum.
Wanna fight the Fang?
Daha sonra dedim. Ya benim bu eski hesabım, ben silmiştim de video çekmek için yeniden yükledim. Belki bir şey yapacağım da. Neyse ya. Bu hesabın ID'sini bağladım.
Bunları alıyorum. Onları sonra farklı bir videoda birikim yapacağım tüm videolarda. Farklı bir videoda hepsini aynı anda açacağım. Arkadaşlar. Oradan eğer karakter çıkarsa onunla maça gireceğim. Eğer karakter çıkmazsa da bir şey yapmayacağım yani. Videoyu bitireceğim. Ama şimdi değil. Eğer o anlattığım şekilde. İkisine birden hasar veremiyorum da ama. Çok teşekkürler Amber. Amber mı diyeyim, Amber mi diyeyim. Ya. Boom. Çok güzel. Şimdi kimle kaldım? Şurada yukarıda olması lazımdı. Piper, Piper, Piper. Çok. Hadi be, ikinci olduk. Tamam, o da iyidir.
Three refills on the punch.
Hop. Devam ediyoruz.
It's time for some action.
Ya bunun dibine girmeyecektik. Of.
Pop and chop.
Yük aldık, orta giriyoruz. Orta, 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 orta. Aa, tam orta burasıymış.
Worthy adversary.
Hayır geliyor. Tamam. Şimdi gidiyor. <laughs> Hayır, Dynamike ya. Çok iyi gitmiştim üstüne.
Up and top.
Boom. Arkadaşlar bu arada Fang de o gösterdiği şeyde daha hızlı, daha çok vuruyor. Oraya gittiğinde daha az vuruyor. Oo, çok iyi. Tamam. Sen doldurmam gerekiyor.
Buttery smooth move.
<laughs> Onun 2 benim 11 yüküm var. Arasın beni, arasın.
Okay, challenge accepted.
Şu an tamamen burada olduğunu biliyorum. Sadece dalga geçeceğim.
Glorious back!
Win. Bu kadar basit. Ne oldu? Oyun durdu. Hiçbir şey yapamıyorum şu anda arkadaşlar. Heh, tamam, devam ediyor. 10 kupa. Çok iyi. İlerlenen 5 görev, tamamlanan 12 görev. Arkadaşlar tekrar oynayı kullanacağım çünkü o da görevimiz.
Wanna fight the Fang?
Hoppa. Ya. Ah. Kısa bir karakter değişikliğine. Allah. Ben işte bastım, neyse bunu da oynayayım. Hayır ya, ultisi varmış.
Wanna fight the Fang?
Savaşçılardan Edgar.
Lol, this is so lame.
Buradan da savaş arenası. Seçtim. Arkadaşlar yine kulüp kuracağım. Gelmek isteyenler gelsin. Ama video sonunda yine kulüp kuracağım.
Get away from me!
Çeşitli etkinlikler olacak, merak etmeyin.
This is so lame.
Kısaca her şey olacak yani.
Get away from me!
Ya ben niye atladım?
Hop.
Leave me alone.
Bunlar da iyi oynuyor ya.
This is so lame. So awesome. Leave me alone.
Ya. O.
This is so lame. Leave me alone.
Hayır hayır ya, çok az kaldı, çok az kaldı. %1 kaldı.
Get away from me. Double takedown! Get away from me.
Tamam, çok güzel. Ya. Of. Son bir maç daha oynayacağım. Arkadaşlar kulübüme takılan Allah, konuşmayı unuttum. Kulübüme katılırsanız arkadaşlar sizinle beraber
Don't look at
o gitsin. Ya.
This is so lame.
Leave me alone. So unfair. CEO of Brawl Stars.
Devam ediyorum. Evet, size kadar. Boom. Bunu da alayım.
Get away from me.
Şu an sadece vuruyorum internetten dolayı. Tamam, 20 binden 10 binden indirmişiz. 5 1 0, tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Açık ara farklı öndeyiz. Açık ara farklı öndeyiz.
Leave me alone.
Ya. Neyse, açık ara farklı öndeyiz.
This is so lame. Leave me alone.
Arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Vur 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 vur. 56'ya indirdim. Tekli değil ama 90'dan falan 56'ya indirdim. Aha, hayır ya. Ne oldu ha?
If I wanted to. Leave me alone.
Ultimin dolmasını bekliyorum. Bum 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 bum. Az önce bir şey oldu. Bir tane daha robot benimle geldi. Sadece robota saldırdı. Çok güzel. Ve kazandık. Kazandık. Oh.
I could do this if I wanted to.
Artık kupa yolunda hiç star hediyesi çıkmıyor. Onu fark ettim.
Almayacağım, hiç gerek yok. Kulübe. Oh my god. Arkadaşlar Ay Yıldız benim kulübüm. Ama buradan çıkacağım. Çünkü burası 30'da 30. Şimdi kulüpten ayrılacağım. Ya da kulüpten ayrılmak yerine boş bir kulübe geçsem mi bilmiyorum ama bakın kulübümü kuruyorum. Arkadaşlar kulübümün adı bakın, iyi bakın. Ay odur değil odur. Böyle bir şaka şaka. Kulübüm olmayacak ama boş bir kulübe geçsem. Bakın 9 kişiymiş ve 9 aktif varmış. Ben de olursam 10 kişi. Zaten abonem fazla olmadığı için ben buraya geçeceğim. Bu kulüpteyim. Herkes aktif. Bu kulüpte zaten 20 kişi boş. Yalnızlık böyle bir kulüp. Bakın 4 kişi hala aktif şu an. Böyle bir kulüp. Ben de yok edici olarak bulabilirsiniz. 6. sırada. Tabii ben eğer yani bir süre sonra 7'ye falan da çıkabilirim. Arkadaşlar. Ve Star yolunda tamam. Ve görüşürüz arkadaşlar. Bu arada görevleri video dışında da yapacağım. Arkadaşlar. Ve görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.